Adım Şengül Er Yılmaz. Yeni örgütlendik biz. Bu süreç içinde tabii ki bayağı zorluklar aştık. Daha önceden sendikalı çalıştığım yerler vardı. Buraya geldiğimde sendika yoktu. Ve arkadaşlara dedim neden burada sendika yok? Neden sendika getirmediniz? E, haklarınız olur. Asgari ücretle yani yıllardır burada çalışıyorsunuz. Niye emeğinizin karşılığını tam olarak almıyorsunuz? Dediğimde arkadaşlar sendikanın ne olduğunu sordular bana. Sendikayı anlatmaya başladım. Sendikalı olmak güzel, sosyal hakların oluyor, daha iyi şartlarda çalışıyorsun, maaşın daha iyi oluyor, daha düzgün oluyor gibi anlatmaya başladım. Tabii ki arkadaşlar da <laughs> aklına yattığı için e, dediler tamam araştıralım, varsa böyle bir şey yapalım. İyi dedim, çıkalım bu yola. Çıktık. Sonra BirlesikMetal birinci Şube'ye geldik, Gebze birinci Şube'ye. E, ve burada e, örgütlenme çalışmalarımız başladı. Bu süreçte bize yardımcı oldu başkanlarımız örgütlenirken. Bize eğitimler verdiler neler yapmamız gerektiğiyle ilgili. Örgütlenme sürecimiz biraz zor oldu. Bizim çalıştığımız ortamda kadın çoğunlukta. Bu süreçte tabii ki korktular, acaba işten çıkarılır mıyız gibi. Ama bu süreci de başarıyla atlattık. Herkes üye olmaya karar verdi. Kimse çekinmedi, kimse korkmadı. Bence kadınlar da yani e, bu hayatta bir yerleri var yani, korkmasınlar, e, üye olsunlar sendikaya. Ve bugünlere geldik. İlk sözleşmemizi yaptık. Çok güzel bir sözleşme yaptık. Sendikasız dönemlerde maaşımız az, çalışma saatleri çok yüksek. Cumartesi, pazar dinlenemiyorduk. Çalışma saatleri zaten düzene girdi. Maaşlarımız arttı. Mobbing uygulanması yok. Üzerimizde bir baskı yok. Sendika çok şey kattı bize. Şu an temsilcilik yapıyorum ve şartlarımız değişti. Huzurlu bir ortamda çalışıyoruz. Sendika güvencidir. Herkes sendikalı olmalı bence. Yani kadının maaşı yan gelir gözüyle bakılmaması lazım. Bir kadın da toplumda bir yeri var. Yani kadının da iyi şartlarda çalışması gerekiyor. O yüzden herkes sendikalı olmalı bence. Kadın temsilci olduğum için ve örgütlenmenin bir parçasında olduğum için kendimden gurur duyuyorum. İnsanca yaşam için sendikalı ol.